Şimdi Calsa Salana'nın yani nasıl başladığını anladık. Peki gayesi nedir Calsa Salana'nın? Yani ne için yapılıyor bu?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Doktor Gafar Bey gayelerinden bazılarını anlattı.
Evet.
Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam celsayı ilan ettiği zaman o bunun gayelerini kendisi açıkladı.
Hı hı.
Ben de işte not aldım. 13 tane midir? Yani o benim not aldım onu okuyup da. Mesela birincisi diyor ki benim bana tabi olanlar, bana biat edenlerin gönüllerinde gönüllerinden dünya sevgisi yok olsun. Bir gaye. İkincisi diyor ki benim peygamberim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi kalplerine hüküm sürsün. Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz diyordu ki Farsça bir şiirim var, diyor ki ben diyor ba'd az Huda ba işke Muhammed Muhammed'in gar küfr in bevad ba Huda saht kafirim. Diyor ki ben Allah'tan sonra Muhammed'in aşkıyla sarhoşum. Eğer kafirlik buysa ben en büyük kafir benim.
Evet.
Onun için Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ben kendi sevgilisinin biat edenlerde aşık olmalarını, onu sevmelerini istiyordu ve onun için bu celsanın temelini attı.
Evet.
Dünya sevgisi soğusun, kalplerinde yok olsun ve bununla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi yerleşsin. Çünkü eğer dünya sevgisi yok olduysa ve onun yerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi yer almadıysa o da o boş bir iştir.
Evet.
Tamam, o boş bir iştir. Sonra Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam başka bir gaye diyor ki bu toplantılara katılmakla dünya sevgisi yok olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgisinde öylesine ilerlesin ki ahirete olan yolculukları onlara mekruh gelmesin, yani ondan tiksinmesinler.
Hı hı.
Ölüm vaktinde oraya gideceğiz, niye gideceğiz?
Evet.
Tamam, ahireti yolculuğunu kolaylaştırmak için diyor ben bu ne diyeyim, yani kolaylaştırmak için derken ki o kadar iman ilerleyecek ki ahiret yolculuğu onlara kolay gelecek.
Evet.
Onun için diyor ben bu celsanın temelini attım. Sonra diyor ki <clears throat> bakın biat edenlerin gelip diyor görüşmemeleri diyor. O diyor işte o bir biat abestir diyor. O biatın bereketinden faydalanamazsınız. Eğer sadece biat edip ama olduğu yerde kaldıysanız, hiç görüşmediyseniz o zaman bundan hiç faydalanamazsınız. Bunun Bir hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben hatırladığım kadarıyla Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu biat ettiği zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam ona dedi ki zur gibben tazdad hubben. Ebu Hureyre şimdi biat ettin, ha, kaçma. Yani bu benim ne diyeyim, biraz açıklayarak onu söylüyorum. Yani böyle biat ettim yetiyor. Hayır. Ara sıra gel.
Hı hı.
Bunun neticesinde bizim aramızda o sevgi de ilerlersin diyor. Ve karşılıklı sevgimiz artacak diyor.
Evet.
Çünkü bu görüşmenin bereketi budur. Nitekim Vaadlenen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde buyurur, der ki eğer bir kimse biat ettikten sonra sık sık merkeze gelmiyorsa onun imanından korkarım.
Evet.
Tamam, onun yeşermesi, iman ağacının yeşermesi için mutlaka merkeze gelmesi lazım. Çünkü bu görüşmeler bu su hükmündedir.
Hı hı.
Onun neticesinde o gelişecek, serpilecek. Sonra Vaadlenen Mesih Aleyhisselam diyor ki bu toplantıya, bu celsaya gelen insanları burada gelip de manevi gerçekler ve irfan dolu bilgiler elde edecekler.
Hı hı.
O bir gayesi bu. Sonra bir gaye olarak, gerçi Doktor Bey ondan bahsetti ki geç o seneye kadar ölmüş olan kardeşler için dua edilecek. Sonra diyor ki bütün kardeşleri manen bir ne diyeyim, bir el üzerinde toplamak için.
Evet.
Onların birlik olması için diyor, ben diyor Allah indinde dua edeceğim. Bakın şimdi bazı insanlar diyorlar, Müslümanlar filanca molla onun etrafında bu kadar insan toplanıyor, filanca şöyle yapıyor, efendim filanca da iyi iş yapıyor, filanca medrese görüyor, filanca efendim ne diyeyim tebliğ ediyor.
Hı hı.
Şimdi Ahmediyetle diğerleri arasındaki temel farkı bu. Onların hiçbirisi bir el üzerinde birlik sağlayamıyor.
Evet.
Ama Vaadlenen Mesih Aleyhisselam bunu sağladı.
Evet.
Tabi Vaadlenen Mesih Aleyhisselam'a Allah-u Teala dedi ki sen bu celsanın temelini at, milletler hazırlanıyor buna katılmak için. Bugün bu celsa niye gelinir? Farklı farklı bu sebepler ama bu celsa Vaadlenen Mesih Aleyhisselam'ın doğruluğunun büyük belirtisidir.
Evet.
Büyük bir mucizedir bu. Çünkü biz bugün, Vaadlenen Mesih Aleyhisselam zamanındaki ashab-ı kirama Vaadlenen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah bana bunu söyledi, Allah bana bunu söyledi. Ben bazen onların imanına çok şaşırırım. Onlar o vaatlere inanarak iman ettiler.
Evet.
Ama biz bugün 100 sene sonra hepimiz Vaadlenen Mesih Aleyhisselam'a edilen vaatlerin gerçekleştiğini gördük.
Evet.
Tamam, biz celsada bunu görüyoruz. Ki milletler katılıyor. Hatta bu celsada sadece Almanya celsasında bile Hazur Cuma hutbesinde 102 ülkeden katılım olmuş.
Evet. Evet.
102. Az değil, değil mi? 102 ülkeden.
Evet. Maşallah.
Sonra ve hepsi de bir el üzerinde toplanmış. Bakın her ülkede farklı farklı milletler var. Ben görüyorum ister Türkiye, ister başka, ister Arabistan, hangi ülke olursa olsun bir soy bile bir el üzerinde toplanamıyor efendim.
Evet.
Eğer farklı soylar, farklı milletlere mensup insanlar bir el üzerinde toplanıyorsa bu büyük bir mucizedir. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Eğer sen yeryüzündeki bütün varlıklarını bunlara harcasaydın bir el üzerinde toplanamazlardı.
Evet.
Nasıl toplandılar? وَلَاكِنَّ اللّٰهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ. Allah'ın lütfu diyor bunları bir elinde böyle topladı, onun arasında bir birlik kurdu. Şimdi bu celsa ve Ahmediyet, Ahmedilerin bir elinde birleşmiş olmaları açıkça bunu gösteriyor ki bu Allah'ın lütfu neticesindedir.
Evet.
Yoksa mümkün değil. Sonra Vaadlenen Mesih Aleyhisselam diyor ki bunlar diyor ben söylüyorum size diyor ama diyor bazı faydalar diyor inşallah zaman içerisinde ortaya çıkacak. Bunu da söylüyor. Zaman içerisinde. Mesela diyelim şimdi Almanya'da Hazreti Amir el-Müminin teşrif buyurdu. Birçok Alman, 500'e yakın 500 Alman misafir vardı. Onun dışında da başka milletlerden ve gayrimüslimler ki onlara İslamiyet anlatıldı.
Evet.
Sonra ki Vaadlenen Mesih Aleyhisselam zamanında bu kadar mümkün değildi.
Tabii.
İlk celsaya katılanlar 75 kişiydi. Sadece 75 kişi. Ve o da sadece erkekler, kadınlar yoktu.
Evet.
Şimdi erkek, kadın herkes katılıyor.
Aynen.
Sonra Vaadlenen Mesih Aleyhisselam bakın <clears throat> bu o kadar Vaadlenen Mesih Aleyhisselam bu celsaya katılımını önemsedi ki bazen biz Ahmediler diyorlar ki ya vallahi gücüm yok, gidemiyorum. Bazıları diyor biliyorlar.
Hı hı.
Vaadlenen Mesih Aleyhisselam dedi ki eğer diyor sen kanaat sahibiysen,
Hı hı.
gelirin az ise diyor, her ay diyor biraz biriktir diyor bir tarafa koy. Doktor Gafar Bey demin bir hanım bir sütünü satan, inek sütünü satan bir hanımdan bahsetti falan.
Evet.
Hatta Hazur bu celsada bile, bu celsada dedi ki herhangi bir ülke birisi ineğini satıp gelmiş.
Evet.
Bu Hazur Cuma hutbesinde bahsetti. Şimdi Hazret Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki eğer buna niyetlenirseniz ve her ay biraz biriktirirseniz celsa vakti geldiğinde size celsaya olan yolculuğu zor gelmez, sanki bedava gelmiş gibi olursunuz. Buna da bizim Ahmedilerimizin alışmaları lazım.
Evet.
Ki ben biraz bir tarafa koyayım ve ondan sonra celsaya efendim ben gideyim.
Sorunuza daha bir iki tane <laughs> daha var Mesih Aleyhisselam yazılarından.
Tabii, buyurun.
Gerçi bunu da Doktor Bey anlattı ki cemaat içerisinde kardeşlik güçlensin.
Evet.
Yani bunu da Mesih Aleyhisselam söyledi. Ve evet ve diyor ki diğer ülkelerin dini ihtiyaçlar gözünde bulundurarak tedbirler alınsın.
Hı hı.
Sonra onun ikincisi diyor ki bu celsa diyor siz dünyevi toplantılar gibi, dünyevi fuarlar gibi zannetmeyin. Bunun gayesi vardır ve tekrar diyor size söylüyorum ki bunun gayesi tamamıyla hakka desteklemek, yani Allah'ın dinini desteklemek ve İslam'ın yayılışıdır.
Evet.
Bunun temelini Allahu Teala kendi eliyle atmıştır. Yani bu celsanın. Ve buna katılmak için milletler hazırlanmaktadır ve onlar pek yakında gelip bu celsaya katılacaktır. Buna diyor şaşırmayın çünkü bu Kadir'in fiilidir ve onun indinde hiçbir şey imkansız değildir.
Evet.
Sonra diyor ki dua etti. Doktor Bey onu tabii okudu ki Allah-u Teala onlarla beraber olsun vesaire diye. Yani bu ben Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın celsa temelini attığı zaman bir bildiri yayınlamıştı.
Evet.
Onun içinden bu 13 tane daha fazla da olabilir. Ama ben 13 tane celsanın gayelerini çıkarabildim ve bunlar o bereketlerdir.
Evet.
Ki celsaya niye katılınır, ne bereketler var?
Evet.
Ve en büyük bereket efendim, celsaya katılanlar Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara ettiği dualardan pay alıyorlar.
Evet.
Bu çok önemlidir.
Tabii. Kusura bakmayın, lafınızı kesiyorum. Bir şey rejiden direktif geldi. Mikrofonu zannedersem bir teknik arıza içerisindeymiş. Hocam siz buradan acaba devam edebilir misiniz?
Tamam, tamam, tamam.
Siz yani işte hizmetler.
Şimdi Doktor Gafar Bey'in anlattığı konuyu ben de devam edeyim.
Hı hı.
Ben şahsen bazı Türklerle görüştüm.
Evet.
Diğer milletler ama Türklerle. Diyorlar ki efendim bu celsada biz olsak bu celsada mutlaka kavga ederiz.
Evet.
Çünkü diyor mümkün değil diyor. Bu kadar kalabalık diyor. Biz birkaç kişi bir araya gelince kavga ediyoruz. Burada 40 bin kişi, 42 bin kişi ve kavgasız. Bu nasıl olabiliyor? Tam onun için ne diyeyim, celsa